Merhaba arkadaşlar. Bugün bir bölgede geziyorum. Bir ormanın içinde gibiyim sanki. Çok ağaçlar var. Görüyorsunuz. Şöyle ağaçlardan yüksek ağaçları göstereyim. İki taraflı yeşillik geçiyor. Ağaçların yüksekliğini mi göstereyim şöyle. Evet. Hani derler gökyüzü gözükmüyor. Müthiş bir çam ormanı. Burada bir eski köprüye rast geldim. Biraz önce baktım. Burada normal geçerken pek fark edilmiyor ama bakın şuradan taş örmüşler. Yukarıdan gelen suyu orta kısma vermişler buraya bakın. Karşıda duvar örülü. Bu taraftan köprü başlıyor ve taş örülü. Su bu yoldan bu tarafa geçip buradan gidiyor. Köprünün öbür tarafı da bura. Şimdi ağaçlar kaplamış. Şöyle bir göstereyim. Şimdi buraya bir inip size köprüyü göstermek istiyorum. İnebilirsem. Evet. Şöyle ağaçtan bir tutayım. Çok eski bir köprü zannederim. Evet. İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Uçmaya da yüz tutmuş. Taşlar dökülmüş. Evet, su buradan geliyor. Üst taraftan. Bu taşların üzerinden akıyor buraya. Buradan da böyle bakın. Gördünüz mü arkadaşlar köprüyü? Taş köprü ne zaman yapıldı bilmiyorum ama çok eski bir köprüye benziyor. Evet. Hatta bir de burada boru var bakın, su borusu. Elledim ama soğuk değil. Sanki içinde su yok gibi. Su olsa belki çok soğuk olurdu. Bir göstereyim istedim burayı sizlere. Evet.